Selamlar. Bu kanalda içinde bulunduğumuz çağa karşı hissettiğimiz yabancılaşma ve anlam boşluğuna yönelik hayat üzerine düşüncelerimi paylaşıyorum. Bu dijital yolculukta sizlerle birlikte yol almak benim için oldukça anlamlı. Bu sebeple fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. O halde vakit kaybetmeden hemen bu bölümün konusuna başlayalım. Kararlarımız tüm yaşamımızı şekillendiriyor. Farkında olsak da olmasak da her an yeni bir karar veriyoruz. Bu kararların bazıları çok küçük etkiye sahip, bazıları da bütün hayatımızı belirleyen cinsten. Karar vermek istemediğimiz, karardan kaçınmak istediğimiz pek çok zamanda yaşıyoruz. Ama karar vermekten kaçınmak bile esasında bir karar. Durma kararı vermiş oluyoruz örneğin. Tüm bu karar süreçlerimizde en önemli konu zihinsel ve bedensel açıdan dengede olma haliyle ilgili. Zira her an eşit kapasitede düşünebildiğimize yönelik bir yanılgımız var. Karar alabilmek konusu zannettiğimizden çok daha önemli ölçüde stabil bir ruh halini gerektiriyor. Dengeden uzak bir duygu durumundaysak aldığımız kararların olumsuz neticelerinin olması pek muhtemel. Karar alma süreçlerimizi iyileştirecek bir takım ölçütler belirleyebiliriz. Karar almadan önce nelere dikkat etmemiz gerektiğini fark etmeliyiz. Bizler insan olarak beden ve zihinden oluşuyoruz. Bunları ayrı ayrı ele alarak dengede olup olmadığımıza dair bir nevi bir kontrol listesine ihtiyacımız var. Nasıl olsa bir sorun çıkarsa dengeden uzak hissedersem fark ederim düşüncesi işlevsel değil. Çünkü dengemizi sarsan durumlara karşı vücudumuz iç dengemizi korumak için ciddi bir enerji harcar. Bunun sonucu olarak kaynaklarımızı boş yere ziyan ettiğimizi fark etmeyiz. Üstelik bilinçli olarak üzerine düşünmezsek sorunun nerede olduğunu da tam olarak anlayamayız. Örneğin gerçekte uykusuz olmamıza rağmen bedensel açıdan bunun etkisini azaltmak için vücudumuz ciddi bir çaba sarf eder. Neticede bilinçli olarak düşünmezsek uykusuzluğumuzun farkına varmakta güçlük çekeriz. Hafif bir yorgunluk hissediyorum diyerek durumu geçiştiririz. Asıl sebebin uykusuzluk olduğunu kolayca fark edemeyiz. Çünkü vücudumuz tüm kaynaklarını uykusuzluğu telafi etmeye ayırır. Bu sebeple düşünsel ve bedensel süreçlere ayıracağımız kapasitemizi boşa harcamış oluruz. Aldığımız kararların sağlığı bu durumdan etkilenir ve biz neden böyle yaptığımızı bir türlü anlayamayız. İlk olarak bedensel açıdan bu durumu ele almamız gerekir. Bedensel ihtiyaçlarımızı gözetmeden sağlıklı bir dengeyi korumamız imkansız. Bedenimizin ihtiyaçlarını anlamalıyız. Bedenimizin dinlenmiş olması, halsiz hissetmemesi gerekir. Bunun için iyi bir gece uykusuna ihtiyaç var. Aksi halde dikkatimizi yönetmekte zorlanırız. Uyku vücudumuz için öylesine önemli bir ihtiyaç ki ne pahasına olursa olsun uykusuzluk halinde fırsat bulunan her an bilincimiz kendisini kapatır. Trafikte, önemli bir toplantıda, riskli bir çalışmada, her ne durumda olursak olalım vücut uykuyu telafi etmek için elinden geleni yapacaktır. Bu kadar önemli bir ihtiyacı ihmal etmek doğal olarak karar sağlığımızı bozacaktır. Öte yandan uykusuzluk gibi aşırı uyumak da bizi dengeden uzak bir konuma yerleştirir. Bu açıdan kendi uyku ihtiyacımızı kendimiz tespit etmeliyiz. Uyku ve bedensel yorgunluğun çözülmesi sonrasında bir diğer konu yemek düzeniyle ilgilidir. Yine ne çok aç ne de tıka basa doymuş olmak tercih edilesi bir durum değil. Bu tarz durumlarda da geçiştirmelik, olursa olsun tarzı kararlar almak gibi sorunlar yaşayabiliriz. Açlık hissetmemize rağmen önce yemek sorununu çözmeden önemli bir takım kararlar almak doğru bir eylem olmayacaktır. Öte yandan rahatsız edecek derecede ağır yemekler yemek ve tıka basa doymuş olmak da dengemizi bozacaktır. Bizi rahatsız ettiğini bildiğimiz ve fark ettiğimiz gıda maddelerine karşı da dikkatli olmamız gerekir. Sonrasında bizleri yorgun ve tükenmiş hissettiren her türlü yiyecek, içecek ve gıda maddesi karar sağlığımıza zarar verir. Ayrıca bedensel açıdan dengede hissetmeye dair her başlığı detaylı şekilde incelemek verimli bir yöntem olmayacaktır. Genel olarak vücudumuzda hissettiğimiz bir ağrı, uyarı gibi sinyaller varsa bunların gereğini yaparak bedenimize kulak vermemiz gerekir. Bu açıdan bedensel denge konusundaki düzenimizi sağlamış oluruz ve bir sonraki başlığımız olan zihinsel denge kısmına geçebiliriz. Zihinsel denge temelde ilk olarak bizi rahatsız eden düşünceleri fark etmekle ilgilidir. İnsan olarak zihin ve bedenden oluştuğumuz konusundan yukarıda bahsetmiştik. Bedensel açıdan bir dengesizlik hissetmememize rağmen zihinsel dengemiz yerinde olmayabilir. Burada kilit mesele stres faktörleri başlığıdır. Yaşadığımız durumlar, anlık değişimler ve karşılaştığımız olaylar zihinsel dengemizi sarsabilir. Yine yukarıda bahsettiğimiz gibi üzerine bilinçli olarak düşünmezsek neyin canımızı sıktığını anlamamız pek kolay değil. Çünkü bu tarz sarsıcı durumlara karşı iç dengemizi korumak için enerji harcayan zihnimiz bize sorunun ne olduğunu unutturacaktır. Bizim bilinçli bir çabayla hangi stres faktörünün etkisi altında olduğumuzu fark etmemiz gerekir. Bunu ilk anda anlamak pek de kolay olmaz. Sakin bir zaman dilimi yaratıp olası rahatsız edici faktörleri masaya yatırdıktan sonra asıl sorunu teşhis etmek ve çözüm yöntemleri üretmek gerekir. Ancak bu sorunları çözdükten sonra karar sağlığımızı yerine getirebiliriz. Aksi halde düşüncelerimizin sis bulutları arasında yol almamız oldukça zorlayıcı olacaktır. Bununla birlikte duygusal dengeyi de zihinsel dengenin içerisinde ele almamız mümkün. Duygusal açıdan sakin ve huzurlu hissetmiyorsak yine karar sağlığımız bundan etkilenecektir. Bize düşen duygularımızı fark etmek ve bu duruma sebep olan durumları anlamaktır. Ardından sorunları net bir şekilde tespit ederek çözüm üretmemiz gerekir. Zihinsel dengemizi sarsan durumları keşfedip çözdükten sonra karar sağlığımızı korumamız mümkün hale gelir. Zihinsel ve bedensel açıdan dengede hissettikten sonra kararlarımızı almamız gerektiği konusunda netleşmiş olduk. Peki tüm bu dengeyi nasıl koruruz? Bunun cevabı da durmaktan geçiyor.
Durmamız gerek. Hareket halinde otomatik kararlar alarak ilerlediğimizde bu yolun sonu sarsıcı sonuçlara varabiliyor. İhtiyacımız olan şey bir nebze durmak ve dengemizi sarsabilecek durumları fark etmek. Durup sorunu tahlil etmezsek ve hızlı adımlarla ilerlersek karar sağlığımızı korumamız mümkün değil. Çok acil bir durum yoksa daha sağlıklı kararlar verebilmek için durup denge koşullarında olup olmadığımızı gözlemlemeliyiz. İnsan olarak her an eşit kapasitede çalışan bir zihnimiz yok. Pek çok faktör aldığımız kararların sağlığını etkiliyor. Sağlıklı kararlar alabilmenin ilk adımı durmak ve kendimizi gözlemlemekle ilgilidir. Zihinsel ve bedensel denge koşullarımızı sağladıktan sonra kendi kararlarımızı daha sağlıklı şekilde alabiliriz. Karar sağlığımızı koruduğumuz günlerde olmak ümidiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Son olarak sizin de sağlıklı kararlar alamadığınız durumlar oldu mu? Bedensel ve zihinsel dengenizi nasıl koruyorsunuz? Önemli bir karar almadan önce nelere dikkat edersiniz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşırsınız, çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiler.